Hüzün çöker gönlüme, çektiğim çilelerle. Hüzün çöker gönlüme, çektiğim çilelerle. Anlatamam derdimi bu sessiz gecelere. Anlatamam derdimi şu zalim gecelere, şu zalim gecelere. Kader hiç güldürmüyor, ömrüm sensiz bitiyor. Kader hiç güldürmüyor, ömrüm sensiz bitiyor. Bekledim gelmiyor şu zalim gecelerde. Bekledim gelmiyor şu zalim gecelerde, şu zalim gecelerde. Bir gün belki ararsın, hasretinle yanarsın. Bir gün belki ararsın, hasretinle yanarsın. Bir çift söze kanarsın şu zalim gecelerde. Bir çift söze kanarsın şu zalim gecelerde. Bir gün beni ararsın şu zalim gecelerde, şu zalim gecelerde, şu zalim gecelerde, şu zalim gecelerde, şu zalim gecelerde.